Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç Yayınları T Y T Sayılar föyüyle karşınızdayız arkadaşlar. Sonuç yayınlarını çözeceğimizi söylemiştik ve işte ilk föyle karşınızdayız arkadaşlar. İleriki videolarda bu kitabı ne şekilde nasıl te- e, temin edeceğinizi söyleyeceğiz. Bize iskonto bırakacaklar mı, toplu alımlarda bir şeyler yapacaklar mı, firmadan bir haber bekliyorum. Bundan dolayı da sadece şu an beni dinleyin, notlarınızı alın, kitapları edineceğiniz zaman arkadaşlar sizlere gerekli bilgiler vereceğim. Kitap edinme ile ilgili siz sadece şu an videoları izleyin ve e, konuları anlamaya çalışın. İleriki dönemlerde kitap temini için bir video paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci sayfaya geldiğimizde sayı kümeleri başlığı altında beşinci sayfada örnek bir soru çözümü vermiş. Altında da yine bununla ilgili sorular vermiş. Şimdi biz önce örnek çözümlerimize bir bakalım. Örnek çözümde demiş ki A elemanıdır ne yazmış, yani doğal sayıların. Bakın arkadaşlar sizlere daha önce de bahsettim ben bunlarla ilgili, hatırlıyorum, e, söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. A elemanıdır N şeklinde bir değer verildiği zaman, A elemanıdır N olduğu zaman A elemanıdır N. Bu elemanıdır işaretidir arkadaşım. Elemandır. Elemanıdır. Yani bunu okuduğu zaman elemandır. N dediğimiz şey de doğal sayılardır. Doğal sayı neydi arkadaşlar? Doğal sayıyı hatırlayalım. Doğal sayılar yani N, N dediğimiz harf N, N eşittir sıfırdan başlar bir, iki, üç nokta nokta sonsuza kadar gider. Doğal sayılar bu demektir. B de elemanıdır. Tam sayıların üstüne bir de Z, Z'nin üstüne bir de eksi gelmiş. Yani negatif bir tam sayı. Yani B de negatif bir sayı. Ve C bir rakam. Rakam ne demek? Rakam sıfırdan başlar. bir, iki, üç sonsuza kadar mı hocam? Hayır, dokuza kadar. Burada bizim e, bize olayın senaryosunu vermiş. Tamam. Sonra demiş ki A eksi B artı C. Burada da filmi anlatmış. Burada da sonucunu istiyor. En az kaçtır diyor. Hadi bakalım. A eksi B artı C ifadesinin değeri en az kaçtır? Şimdi biz toplama çıkarma yapacak mıyız? Evet, toplama çıkarma yapacağız. Toplama çıkarmada eğer ki en çok, en fazla, en az gibi bir öğe varsa unsurumuz bu olacak. Yani buna göre gideceğiz arkadaşlar. Buna göre hareket edeceğiz. Şimdi A doğal sayılarmış. Doğal sayıları tekrar hatırlayalım. Sıfırdan başlar. bir, iki nokta nokta sonsuza kadar gider. B tam sayıların üstünde bir de eksi var. Negatif kısmı. O zaman bu da nedir? Eksi sonsuzdan başlar. Eksi iki, eksi bire kadar gelir. Sıfırı almaz. Burada durur. Eksi bir de dahil olmak üzere burada durur. C de rakammış. Rakamlar zaten sıfırla dokuz arasındadır.
A eksi B artı C ifadesinin değeri en az kaçtır? En az olmasını istiyorsam ben doğal sayımın en az olmasını isterim. O zaman burada en küçük doğal sayı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman A'nın sıfır olmasını isterim. B de burada eğer ki en az olacaksa ifadesinin değeri tam sayıların e, olacak ya, tam sayılar olacak. En çoğunu mu alırsın? Hayır, en küçüğünü alırsın. Neden? Çünkü şurada önde eksi var. Eksi. B'nin de zaten negatif olmasından dolayı B'nin de önünde eksi var. Eksi B olur. Eksi eksinin çarpımından artı gelir. Artı B olur. Yani burada arkadaşlar B pozitif hale döndü. B pozitif hale döndüyse sen burada kalkıp eksi yüz yazarsan eksi eksiyle çarpıp yüz, e, artıya döndüğünde yüz olur. Ama ben bunu istemiyorum. En az değerini istiyorum. Bundan dolayı B'ye eksi bir vereceğim. Anladın mı arkadaşım? O zaman tekrar söyleyelim. A ne olacak? A birdir. Pardon, A sıfırdır. B eksi birdir. Evet. C de bir rakam. Rakam olduğuna göre ben C'yi sıfır seçiyorum. Çünkü dememiş ki birbirinden farklı olsunlar. O zaman C sıfır olursa toplamları ne olur? A eksi eksi bir artı sıfır. Ne olur? Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelir. A dediğimiz şey zaten sıfırdı. sıfır sıfır gitti. Burada ne kaldı? bir. Cevap ne olacak? Cevabımız bir olacak arkadaşlar. Konuyu anlatan tanıtım sorusunu çözdükten sonra hadi sayılarla ilgili diğer sorulara geçelim. Arkadaşlar bu soruların her biri birbirinden farklı olmakla beraber aynı zamanda sana konuyu anlatıyor. Konuyu sana veriyor. Bir de konunun çözüm ve anlatım kısmı şurada kitapçığın yan tarafındaki kutucukta çözüm mahiyetinde sana konunun özetini de veriyor. Yani ben hoca senin söylediklerini aklımda nasıl tutarım dersen burada özetini de görebiliyorsun arkadaşlar. Özet de var orada arkadaşım. Geldik buraya birinci sorusuna. Birinci soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her doğal sayı bir tam sayıdır. Her doğal sayı bir tam sayı mıdır arkadaşlar? Bakalım. Şimdi önce kümelere bakalım. Kümeler içerisinde en küçüğü sayı sayma sayısıdır. Sayma sayısı nedir? bir, iki, üç diye sayarsın. Sonra sayma sayısının bir büyük kümesi doğal sayılardır. Doğal sayılar ne idir? Ne ile gösterilir? Doğal sayıların bir büyüğü de tam sayılardır. Tam sayılar da z ile gösterilir. Şimdi o zaman şöyle söyleyeceğim. İçeriden dışarıya geldikçe bu S bunun grubundadır. Bunun e, elemanıdır. Aynı zamanda bu S Z'nin de elemanıdır. O zaman her doğal sayı yani içerideki bir kısım dışarıdaki bir kümenin neyidir? Elemanıdır. O zaman her doğal sayı bir tam sayıdır. Bu doğrudur arkadaşım. Çünkü ne içeride. Ama her tam sayı bir doğal sayı değildir. İçeriden dışarıya gittikçe bağımlı oluyorsun ama dışarıdan içeriye gittikçe bağımlı olmuyorsun arkadaşım.
Anlaştık mı? Mesela sen evinden dışarıya çıkmak için evdekilere bağlısın ama zaten dışarıdaysan evdekilere bağlı değilsin. Bu şekilde düşün. sıfır bir tam sayıdır demiş. Evet, sıfır bir tam sayıdır arkadaşım. Çünkü e, eksi sonsuz ile artı sonsuz arasında hem eksi artı geçişini sağlayacak hem de merkez teşkil edecek, denge sağlayacak unsur sıfırdır ve sıfır bir tam sayıdır. sıfır pozitif bir tam sayıdır. Hayır, sıfır pozitif bir tam sayı değildir. Çünkü sıfırdır, adı üstünde pozitif değil, nötr. sıfır nötr bir tam sayıdır. Diğerlerine bakalım. En küçük doğal sayı sıfırdır. Doğru. Her pozitif doğal sayı bir do- sayma sayısıdır. Evet, doğru arkadaşlar, bir sayma sayısıdır diyoruz gençler. İkinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci sayfanın ikinci sorusu. En küçük sayma sayısı ile en büyük negatif tam sayının toplamı kaçtır demiş. En küçük sayma sayımız kaç arkadaşlar? Siz nasıl sayarsınız? Siz bir şeyi saymaya başlarken mesela şıkları sayalım. Kaç tane şık var? bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi birden başladığınız için en küçük sayma sayımız bir oluyor. Biz bunlara sayma sayıları diyoruz arkadaşlar. En küçük sayma sayımız bir. Buraya yazalım. En küçük sayma sayısı bir. Güzel. En büyük negatif tam sayı nedir? Eksi sonsuzdan geliyoruz. Eksi bir milyon, eksi bin, eksi on, eksi bir. Burada en küçük, en büyük hangisi arkadaşlar? En büyük sıfıra en yakın olandır. Yani sayı doğrusunda sağa en yakın olan büyüktür. Bundan dolayı eksi bir en büyüğüdür. Tamam. Aradığımız sayıları bulduk. En küçük sayma sayısı bir. En büyük negatif tam sayı eksi bir. Bunların toplamı kaçtır diye sormuş bize. bir eksi birden, hatta şöyle söyleyeyim size, toplamı dediği için kafanız karışıyor. bir bizim en küçük sayma sayısı artı, evet, en küçük negatif tam sayımızda, en büyük negatif tam sayımızda eksi bir. İşte bu aradaki arkadaşlar artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi geliyor. Değil mi? bir eksi birden dolayı sıfır oluyor. Cevabımız ne olacak? Cevap sıfır olacak arkadaşlar. Pozitif olmayan birbirinden farklı en büyük iki tam sayının toplamı kaçtır? Pozitif olmayan birbirinden farklı. Burası önemli arkadaşlar. Senaryoyu iyi okumanız lazım. Birbirinden farklı kısmı çok önemli. Bir de en büyük iki tam sayının toplamı kaçtır? Pozitif olmayacak arkadaşlar. Yani negatif olacak. Ve birbirinden farklı olacak. İkisi de aynı sayı olmayacak. En büyük sayı. Şimdi pozitif olmayan sayı nedir? Negatiftir. E demek ki ikisi de negatif. Peki. Negatif. En büyük sayılar nedir negatifte? Negatifleri yazarken sayı doğrusuna ihtiyaç duydum. Şurasını bir, şuraya da sıfır yazalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye nokta nokta eksi sonsuza kadar gidiyor. Burada en büyüğü hangisidir? Sıfıra en yakın sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe sayılar büyür. Sola doğru gittikçe sayılar küçülür. Burada küçülür. Sola doğru gittikçe, sağa gittikçe sayılar büyür. Peki ben de negatif kısmında sağa gittikçe en son Yakalayacağım negatif sayı hangisidir? Eksi bir. İşte bu en büyük sayıdır arkadaşlar. Bundan dolayı en büyük tam sayıdır daha doğrusu. Bundan dolayı diyoruz ki eksi bir. Yani pozitif olmayan birbirinden farklı iki büyük en, en büyük iki sayı tam sayıdan birincisi. Yani en büyüğü en büyüğü nedir? Eksi bir. Güzel. Diğeri ne olabilir? Diğerini aynı seçmek istiyorum fakat diyor ki birbirinden farklı. Yani bu olmasın. O zaman ne kaldı geriye? Eksi iki. Eksi ikiyi seçtik. Bunların ikisinin toplamını mı soruyor? İkisinin toplamı. O zaman diyeceğiz ki eksi bir artı eksi iki. Artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi gelecek. Eksi bir eksi ikiden eksi üç olacak arkadaşlar. Cevabımız eksi üç. Beşinci soru, beşinci sayfanın dördüncü sorusundayız arkadaşlar. Beşinci sayfanın dördüncü sorusu A elemanı değildir ya da daha doğrusu A eşit değildir B. Bunlar birbirine eşit olmayacak. Yani A'ya üç dediysem B üç olamaz. A'ya iki dediysem B iki olamaz. A eksi beş ise B eksi beş olamaz. Ama ikisi de A ile B de pozitif e, doğal sayılara, yani A ve B için bir, iki, üç nokta nokta sonsuza kadar değer verebilirsiniz. A, B bunlardan başka bir değer alamaz. A bir, iki, üç ve sonsuz. Yani burada demek istediği şey şu arkadaşlar. Senaryoyu iyi okursanız A ve B sayıları sıfır ve tam e, negatif tam sayı olamazlar. Yani sıfır ve negatif olamazlar. Yani pozitif olacaklar. A ve B sayısı. Ama C için demiş ki evet C negatif olabilir. Bak C negatif olabilir diyor. O zaman bakalım ne diyor. İfadesinin en küçük tam sayı değeri. Burası sorularda arkadaşlar yukarıda size senaryoyu verir. Burada filmi anlatır. Burada da sonucu ister. Sonuç işte her film mutlu mu biter, mutsuz mu biter onu göreceğiz. Senaryoyu okumanız lazım arkadaşlar. A bölü B eksi C. A bölü B eksi C ifadesinin en küçük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar bir dakika. İfadesinin en küçük tam sayı değerini istiyorsak bakın demiyor bana bunların ikisini tam sayı seçeceksin. Çünkü bak bazen e, yukarıda bunlar A, B ve C elemanıdır reel sayıların diyor. Ama e, sonuçlar olarak sonuç olarak sen bunlara A'ya reel sayı vermiyorsun. Yani o önemli bir soru. Onu yeri geldiğinde anlatacağım ama şu soruyu şöyle yapalım. A B ifadesinin en küçük tam sayı değeri kaçtır? İfadesinin en küçük tam sayı. Sonuç tam sayı olacak arkadaşlar. Tam sayı olacak. A bölü B. Hmm, ikisi aynı sayı değil. Bundan dolayı buna bir olmuyor. Yani A'ya beş dedim mi buna beş diyemiyorum. Ama birbirinin katı şeklinde yapabilirim. Yani mesela biri bir ise diğeri ikidir. Birbirine böldüğüm zaman hoppa bir gelir. Çok güzel. C'de negatif bir sayı. O zaman şöyle yapabilirim. A'ya iki dedim. Güzel. B'ye bir dedim. Harika. C'ye de tuttum. Negatif bir sayı olacak ya. Eksi bir dedim. Olur mu? Neden olmasın? Olabilir. O zaman hadi bakalım cevabı çözelim.
A bölü B iki bölü bir. C de eksi bir olduğu için şuradaki eksiyi getiriyorum. Bakın karıştırmayın. Bu buranın eksisi. Bu da C'nin eksisi. Eksi bir. Eksi eksinin çarpımından artı olacak. iki bölü bir artı bir oldu. ikiyi bire bölersek iki oldu. Ve yanına da artı biri getirdik. iki artı bir üç oldu. Cevabımız üç oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sonuç Yayınları T Y T Matematik Sayılar Föyü'nün beşinci sayfasının dördüncü sorusu da bitti. Ve bu sayfayı bitirdik. Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.